Bir konu vardı. Biliyorsunuz ekonomik kriz bütün hepimizi alt üst etmiş durumda. Bütün insanlar ceplerinde, yaşamlarında bunu en derin şekilde hissediyorlar. Yaklaşık bir 3000 sayısına tekabül eden bir personele gelen bir mesaj var. Büyükşehir Belediyesi'nde çalışan personellere gelen bir mesajı okumak istiyorum. Büyükşehir Belediyesi Belper personelin dikkatine 03.01.2022 tarihinde açıklanan enflasyon 36.08'dir TL'dir. Refah payı ile birlikte 37.08 olarak yevmiyelere zam uygulanacaktır. En düşük yevmiye 228.03 TL, değer yevmiye ise 274.16 TL ve 370 TL olarak hesaplanmıştır. Yönetim kurulu adına Seydi Eyüpoğlu Şube Başkanı şeklinde bir mesaj gidiyor personellerin hepsine.
Sendikadan giden mesaj.
Evet, peki.
Evet. Ama hani verilen rakam ile hesaplara yatırılan rakam arasında bir fark var başkan. Bir kesinti var. Yani bu yaklaşık olarak 2000'den bu 3000 personeli kapsamayan 2000 personele denk gelen bir rakamla, yani sayı olarak işçi sayısı olması gereken ücret 228 iken verilen ücret 183 ile 210 TL arasında bir değişim gösteriyor. Bu bir mağduriyettir. Yani böyle büyük bir ekonomik krizin içinde ayın 15'ini sabırsızlıkla bekleyen personeller yaşanan bir mağduriyettir. Bunun takipçisi olmanızı, bunun hani peşinde durmanızı talep ediyoruz biz de.
Peki, teşekkür ediyorum. Zaten mesajı gönderen arkadaş sendikacı. Sendikacılar zaten personelin normal haklarını arama noktasında gerekli olan bütün çalışmayı yapıyorlar. Teşekkür ediyorum. Arkadaşlar, Perşembe günü saat 14'te toplanmak üzere birleşimi kapatıyoruz.